Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan ile iki ülke arasındaki işbirliğinin geliştirilmesi konusunu ele aldı. Katar Emirlik Divanı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre, resmi temaslarda bulunmak üzere Katar'a gelen Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Katar Emiri Al Sani tarafından kabul edildi. Açıklamada, iki ülke arasındaki işbirliğinin yanı sıra çeşitli alanlarda destek ve gelişimin görüşüldüğü belirtildi. Görüşmede, iki ülkenin ortak çıkarlarının da masaya yatırıldığı aktarıldı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.